Herkese yeni bir videodan merhaba. Ee, iki günlük güzel bir tatile çıkıyoruz. <laughs> Rojda ve Dağıstan'ın sayesinde Şile'ye gidiyoruz. Onlar davet etti. Davetlerini de kırmak istemedik. Çünkü hiç sevmeyiz öyle insanları kırmayı. O yüzden Şile'ye gidiyoruz. Ee, bugün cuma, cumartesi ve pazar olarak plan yaptık. Pazar günü de Emine ve Bahar da gelecek. Çok güzel iki gün planladık. Umarım aksilik çıkmaz ise denizine de gireceğiz. Bol bol eğleneceğiz, kumda da güneşleneceğiz. Böyle planlarımız var. Bakalım oraya gittiğimiz zaman size yine kısa kısa vloglamayı düşünüyorum. Çünkü ilk defa gidiyorum, merak ediyorum. Merak ettiğim için de kesinlikle videoyu çekerim. Şimdi karnımız çok böyle deli bir şekilde aç olduğu için e, yemek yemeye gidiyoruz. Yemek yedikten sonra Rojda ve Dağıstan'ı alıp yola çıkacağız. Bu kadar. O zaman Şile'de tekrardan görüşürüz. Şu an e, Köfteci Yusuf'a geldik. Hamburger söyledik. Onları yedikten sonra diğer ekibi alıp yola devam edeceğiz.
Bunu içmeyelim. Ha bu ücretsiz de değil mi?
İşte yani koladan kâr edeceğini zannediyor.
Ama hayır. E niye sordu o zaman içecek ne istiyorsunuz diye?
Hediye ücretsiz dedi. Orayı duymamışsın.
Yıl iki bin on üç Kilometrede doksan ile yüz otuz arası yaptı.
Evet. Sevgili diğer ekibi aldık. Gidiyoruz. Biraz trafik var köprüye doğru ama idare ediyoruz şu anda.
Aha.
Burada da Yiğit Ali. Tabii karanlık biraz.
doksan ile yüz otuz arası.
Dur bakayım. Aynen Yiğit Ali oyun oynuyor.
Dizel motor.
Eli bay bay yap.
Yiğit Ali?
Bay bay.
Hmm.
Asıl köprü trafiği.
Ya bugün cuma ya, herkes çıkış yapıyordur bir yerlere ondan. Şu an geldik. Çok güzel bir sokak. Tam yazlık bir yerdeyiz.
Benim çantam
Ben de aldım. Şöyle. Odayı da göstereceğim size birazdan. <laughs> Şöyle. <laughs> Güzel, sade. Şöyle. Gayet güzel hatta. Üç kişilik bir oda burası. Yani şöyle. Ee, herhangi bir ücret ödemediğimiz için bizim için gerçekten burası bence. Ve e, oda turunu görmüşsünüzdür. Ufak bir yer zaten. Ücret ödemediğimiz için çok da mühim değil bizim için. Şimdi hamak gibi bir yer var. Oradayız. Gel gel.
Bana diyor kendi diyor.
Hamak gibi bir yer var. Oradayız. Çekirdek çitliyoruz.
Ne oldu?
Ice içiyoruz. Biraz serin zaten. Öyle. Sabah tekrardan artık size videoyu açarım. <laughs> Odamızın önü. Sesim de çok kart. Şöyle.
Otelin içi. Şöyle bir oyun alanı var. Çocuklar için. Şöyle dinlenme yerleri, restoran. Zaten şurası sahil. Az önce çekmiştim. Bu şekilde. Dün zaten full şurada oturduk. Geç geldiğimiz için. Ha, bizimkiler geldi. Şu kaldığımız oda şurası. Şöyle olduğu kadarıyla kahvaltı. Şöyle bir tabak yaptım kendime. <laughs> Yiğit Ali. Şimdi tabii ki porlantalı bir çay alacağız.
Sese bak sese.
<laughs> Herkes şöyle kendine istediklerinden tabak yaptı. Ben kızartma tarzı şeyler, salam tarzı şeyler buralarda sevmiyorum. Benim tabağım tamamen sade. <laughs>
Gelmiyor. Ha. Hadi koş.
Salak ettin kediyi.
Hmm, gitti mi? Gitti mi? Git. Yut.
Bu ne diye mi merak ediyorsun Yiğit Ali?
Buradan kalkalım. Çocuklar alır ya bırak. Nereye gidiyorsun? Nereye? Buradan kalkıp şöyle. Ne?
Kendime kahve aldım, latte.
Ne düştü? <laughs> Allah düştü bu.
<laughs> Evet. Dünkü Hatice'nin aynısı. Hiçbir farkı yok. Şu an ikinci kahvemi içiyorum. Ee, deniz çok güzel. Bugün şansımıza mıdır bilmiyorum. Rüzgar da yok. Mükemmel bir denizi var. Müzik de olduğu için telif yememek için fazla uzun tutmak istemiyorum. İlerleyen günlerde ya da bugün ya da yarın tekrardan kamerayı açarım size. Senin terlikleri. Şöyle kurulduk. Bizimkiler şurada. Acaba ne zaman gireriz diye düşünüyoruz. <laughs> Baya baya da dolu. Ben hala giyinip gelmedim. Böyle sap sap bekliyorum. Giyindik, şimdi plaja gidiyoruz. Bayağı yüzdük. Şu an saat beş on dört. Şöyle üzerime beş tonlarında bir elbise giydim. Duş aldık falan. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra artık ne yapacağımızı bilmiyoruz ama aşırı yoruldum. <laughs> Çok yoruldum. Roja çok çalıştı. Çok. Baba. Bak.
Ben çalışıyorum. Bunlar eğleniyorlar.
İşte biz de şimdi e, bir karnımızı falan doyuralım. Sonra bakarız ne yapacağımıza. Çok acıktım. Yemeğimizi yedik. Şu an yürümeye çıktık. İleride şok varmış. Oraya gidiyoruz. Evet. E, bugün pazar ve ekip geldi.
Roketi fırlatıyor ya.
Evet. Şurada uydular var ama görünmüyor olabilir. Dün de görmüştük. Şu anda Starlink uyduları.
Starlink. Elon abinin.
<laughs> E, şimdi dönüş yolundayız. Eve geçiyoruz. Dolu dolu, yorucu ama çok güzel iki gün geçirdik. E, videonu zaten sabah sadece açmışım videoda. Devamı yok. Çünkü sürekli yüzdük, sürekli bir şeyler yaptık. O yüzden çekememişim. Yapacak bir şey yok ama çok eğlendik. O yüzden e, videonun devamında evde kapanış yapmayı planlıyorum. Eve geçelim. Çünkü şu anda gerçekten yorulduğumuz için böyle bir açıklama yapmak istedim. Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün pazartesi, ilk iş günü. İki günlük kısa tatilimizin sonuna geldik. E, dün o kadar eğlendim, o kadar keyif aldım ki inanın kamerayı hiç elime almadım. Hiçbir şey çekmemişim. E, zaten yoldayken fark ettim. Telefona şöyle bir bakayım dedim neler var. Hiçbir şey çekmemişim. Birinci gün yine az bir şey çekmiştim ama ikinci gün bizim kızlar geldiği için bayağı bir aktif geçti.
Her neyse, çok güzeldi. Kısaydı ama çok keyif aldığımız bir kısa tatil oldu. O yüzden umarım yakın zamanda tekrardan <laughs> aynısı olur diye umut ediyorum. Ee, bu arada ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim. Ee, kapanışı dün evde yapmayı planlamıştım ama çok geç gittik. Ee, yol bizi çok yordu. Çok uykumuz vardı. O yüzden eve gittiğimiz anda direkt uyumuşuz. Başka hiçbir şey yapmadık. Ee, bugün mecburen buradan kapanış yapmak durumunda kaldım. Umarım e, keyif alarak izleyebileceğiniz bir video olmuştur. Çünkü biz çekerken, e, oradayken çok keyif aldık. O yüzden sizin de izlerken enerjimizi fark edeceğinizi umuyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Başka videolarda aynı enerjiyle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.